Merhabalar. Bu videoda bir izleyici sorusuna yanıt vermeye çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. Projemde 4 sayfa bulunuyor. İstiyorum ki ikinci sayfanın ilk sıra numarası ilk sayfanın son sıra no'sundan bir fazla olsun ve aynı şekilde bu diğer sayfalarda da geçerli olsun. Nasıl gerçekleştirebiliriz? Soruyu kısaca açıklamak gerekirse, örnek olarak ilk sayfada 21, İzleyicimiz istiyor ki ikinci sayfadaki ilk sıra numarası da 22 olsun. Yani sıralı bir şekilde tüm sayfalarda bu şekilde yayınlansın istiyor. Şimdi bunun için şöyle bir işlem gerçekleştirelim. Bir şarta bağlayalım. Öncelikle bu sıralama işlemini. Şu sıra no'larını silelim. Tabii şuraların gittiğini görüyorsunuz. Bu çünkü birleştirme işlemi gerçekleştirilmiş burada. Şimdi sıra numarası için bir şart belirleyelim. Diyelim ki eğer buradaki proje adı kısmı doluysa, yani şöyle tersten düşünelim. Boşsa boş gelsin. Doluysa eğer 1 olarak buraya yazsın. Bakın bunu başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Şimdi ikinci bir işlem daha uygulayacağız burada. Yine diyeceğiz ki bu B3'teki proje adı boşsa boş gelsin. Eğer doluysa ne yapsın arkadaşlar? Bir üstündeki sayıyı alsın, 1 ile toplasın ve yazsın. Bakın 2 olarak geldiğini görüyorsunuz. Aşağı doğru çektiğimizde de bu şekilde geldi. Şimdi tabii ki daha önceki derslerimizde buna benzer işlemler yapmıştık. Hiç ikinci sayfaya geçmemiştik. Şimdi ikinci sayfaya geçtiğimizde de şöyle bir işlem yapmamız gerekecek. Yine bakın buradaki mantık gibi düşünün. Biz ne yaptık burada? Bu sayfa içerisinde başka herhangi bir sıra olmadığı için, sıra no olmadığı için gittik bir şarta bağladık ve ilk sırayı 1 olarak belirledik. Şimdi burada da şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki eğer şöyle yan tarafa geçelim. B2 hücresi boşsa burayı boş getir. Eğer doluysa ne yapsın? Şöyle arkadaşlar bakın. Badey say işlemini açıyoruz. Neyi saydıracağız? Sayfa 1'deki şu alandaki değerleri saydıracağız. Kaç tane değerimiz var? Şimdi bunları saydırdıktan sonra Ne yapmamız lazım? Şimdi bir böyle bırakalım önce. Ne yaptığını görelim. Şu anda dolu olmadığı için arkadaşlar bakın boş olarak getirdi. Ben buraya herhangi bir şey yazayım. Bakın 21 olarak getirdi. Benim istediğim 21 değil. Çünkü ne yaptık? Buradaki bağlı değerleri saydırdık. Yani 21 tane bağlı değerimiz olduğu için buraya da 21 sayısını getirdi. Mantıken düşündüğümüz zaman bunu 1 artırırsak burası artık 22 olacaktır. Burada proje 21 diye girilmiş. Biz de buraya öyle girelim. Proje 22 diyelim. Aynı işlemi ama şurada da yapıverelim. Bir de birleştir sıranı diyelim. Ve şu şekilde gelsin. Şimdi bundan sonrası için yine benzer işlemler yapılabilir. Şöyle bir aşağı alalım. Evet. Yine şuraya kadar çekelim bunu. Aynı şekilde bunları da çekelim. Hoş bir görüntü olsun. Şimdi benzer bir mantıkla yine diyeceğiz ki B3 hücresi boşsa boş getirsin. Değilse bir üsttekini bir arttırarak, tabii bir yazamadık galiba oraya. Numlock kapalıymış. Evet. Bu şekilde arkadaşlar projelerinizin sıra numara işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Tabii burada 4 tane sayfa diyor. Benzer mantıkla pek çok sayfayı yine sıra numarası işlemi gerçekleştirebilirsiniz pek çok sayfaya. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.